iPhone on üç, Sony PlayStation beş, Volta elektrikli scooter on kişiye F M iki bin yirmi iki, kırk kişiye iki yüz elli T L'lik Getir Yemek çeki ve Esport Plus üyelikleri hediye. Vole uygulamasını hemen indir, bil kazanla kazan.
Efsanenin şampuanıyla sen de efsane ol. Cristiano Ronaldo tarafından tasarlandı.
Clear'in sunduğu Tatava bir kez daha karşınızdayız. Vole ekranlarında babalar hepiniz hoş geldiniz.
Korona selamımızı da yaptık.
Ya korona selamdan ne zaman kurtulacağız abi?
Bu kaldı ama kaldı ama kaldı bu.
Siz saldınız mı oraları hiç?
Saldık saldık. Hepimiz saldık.
Saldık abi. Ama ben yine de hani boş bulunup böyle bir ele falan dalma oluyor. O zaman da ben kolonya molonya bir şey yapıyorum abi. Bu alışkanlığı edinmek lazım.
Ama yani şey e, öpüşmeyi bitirdi, o iyi oldu.
Evet evet.
O bitti evet.
O güzel oldu.
O bitti.
Evet.
Hani öpüşelim falan. O işler bitti. Ama e, sarılacaksın yine işte böyle şöyle yavaştan uzaktan şöyle tık tık.
Ama ara, arada birilerine sarılmayı özlüyorum ya. Vallahi sokakta böyle free hug şeyiyle dolaşıyorlar ya yurt dışında. <laughs> Onunla gezeceğim yani.
Hmm. Biraz daha iki bin yirmi iki Ocak ayından sonra belki biraz daha rahatlarız. Bütün dünya rahatlar diye düşünüyorum.
Abi şöyle diyorlar işte her sene yine olacaksın hani şey gibi.
Evet evet bu grip aşısına döndü.
Ha.
Ha ona ona gibi bir şey olacaksın.
Evet.
Dönecek.
Abi bu bitecek, başkası başlayacak. Artık bu dünyanın gündemi bu. Bill Gates boşuna söylemez.
Evet.
Ama e, bir yandan da bu olay çıkana kadar aslında ne kadar hijyen konusunda dikkatsizmişiz de e, biraz sorgulattı.
Yani bu taharet musluğunun önemini Batılılara anlatması açısından hiç olmazsa
Dikkatsizlik. Tabii tabii.
<laughs>
Tabii.
hiç olmazsa biraz vallahi artmıyor ya. Bak şimdi Avrupa'da bu şey ama Türk musluğu diye geçiyor. Dışarıdan takıyorlar filan.
Evet.
Ee, özellikle Türk göçünün giderek arttığı ülkelerde işte İngiltere'dir.
Tabii.
Hı hı.
Ee, zaten Almanya'da yıllardır artık şeyde. Almanya, İsviçre bu işleri biliyor. Hani Türkler öğretmişler bunu. Artık yeni evlerde doğrudan istersen böyle yapalım, istersen işte başka türlü yapalım falan şeklinde oluyormuş.
Hmm.
Yani hiç olmazsa bunların önemini anlatan, şey yapan, ortaya çıkartan bir şey oldu yani.
Şey, e, sen iki bin ikiye gitmiş miydin abi? Japonya.
Japonya'ya?
Ha. O tarafları hiç gitmemiş.
Yok, gitmedim. Ama Japon tuvaletleri meşhur tabii.
Abi tabii sıcak sulu masaj <laughs> çok detaya girmeyelim de yani.
Köpüklü, köpüklü möpüklü tabii canım, onlar meşhur.
Vallahi mı?
Isıtmalı soğutmalı tabii.
Abi inanılmaz. Her şeyi yapıyor.
Abi yirmi tane düğme var ya.
<laughs>
Hepsinin bir faaliyeti var mı?
Tabii abi bir kuruluyor, fırçalıyor falan.
Tabii. Abi klozete bir oturuyorsun, yan taraf kokpit gibi.
Fırça.
Allah Allah.
<laughs> Tabii oradan bir şey yapıyorsun, klozet dönüyor falan.
Abi telefonu koymama yeri, şimdi şimdi şey çıkmış, telefonu koyma yeri, oradan şarj olsun bilmem ne olsun falan.
Vay vay vay.
Fırçalıyor bilmem ne yapıyor. Öyle saçma sapan şeyler var abi.
Kesin artık şimdi iki bin yirmi birde aplikasyondan falan bile ayarlıyorsundur yani. <laughs> Olay oraya gitmiştir. Evet, derin derin girdik bugün ee, arkadaşlar, fark ettiğiniz gibi. Tatava'ya e, gündemimiz yoğun. E, Süper Lig'de güzel bir hafta sonunu geride bıraktık. E, enteresan en azından futbol olarak. Tabii üzülenler, kırılanlar oldu.
Tabii.
E, sinirlenenler oldu.
Dedim olabilir. Dedim olabilir.
<laughs>
Oldu tabii. Doğru.
Dedim olabilir.
E, Trabzon liderliğini sürdürdü. En azından onu söylemek lazım.
Hayırlı olsun.
Beşiktaş'ı Fenerbahçe'nin puan kayıpları yaşadı.
Evet.
Galatasaray'ın avantajlı geçti ama Hatay, Alanya, Konya'da oralarda hala yer bulmaya devam ediyor.
Dolanıyorlar.
Anadolu devrimi.
Evet.
Evet bunu ee...
Üçü de güzel futbol oynuyor abi.
Ya güzel futbol oynuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Yani bir fikir, bir düşünce var.
Hatayspor abi eşit puanla çıkıyorsun Beşiktaş'a karşı. yirmi yirmi beş dakika gayet iyi top oynuyorsun.
Evet.
Evet.
Sonra da golleri kaçıran takımsın ağırlıklı.
Tabii.
Tebrik etmek lazım abi.
Evet. Sonra da Cüneyt Hocam'ın sayesinde maçı alıyorsun.
Cüneyt Hocam'ın sayesinde bir iki puan aldın evet.
Tabii. Allah bereket versin.
Ya böyle bir şey. Amin. <laughs> Ya Cüneyt Hoca hakikaten rezil ya.
Evet.
Ya, o.
Öyle olmaz ya.
Ya baba Bursaspor Fenerbahçe maçında aynı gol yani Bursa'ya golü verdin.
Evet. Volkan'ın önünde adam vardı.
Aynı hakemsin ya. Aynı hakemsin ya. Ve o golü daha evvel verilmemesi gerektiğini çıkıp beIN Sports'ta anlatmıştın. Sonra Fener'e verdin. Yani adamın vuruşunda Montero şöyle bir kısa bir refleks gösteriyor diye Münir, yani topun yönü değişmiyor. Münir'le arasında on metre var. Top hızlı değil.
Üstelik arada kendi adamı var Münir'in görüş açısını kapatan.
Peki sen yani yar, ya var bu işe niye karışıyor? Senin yar, getirdin kendin. Yardımcı hakemine sordun. Yardımcı hakeme baktı. Yardımcı hakemine niye çağırıyorsun?
Onu niye çağırdın?
Nereden baksan elinde kalan bir pozisyon.
Tabii. Yardımcı hakemi de günaha ortak etmek için çağırıyor.
Maçın yani futbol olarak hakkı Hatay. Ama bu pozisyonda konuşmamız lazım yani.
Tabii.
Ya ben bu pozisyon o kadar siyah beyaz çok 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 emin ol.
Net yap.
Ya bana bana şahsen e, kaleciyi tekrarını gördüğümde hakikaten bir kafası karışıyor, ikiliyor. Benim hisset, hissettiğim o e, gördüğümde.
Hı hı.
E, ama evet maç genelinde zaten Hatay çok çok iyi oynadı. Yani Beşik ya Beşiktaş'ın e, hakikaten bu Avrupa temposuyla birlikte sakatlıklar falan derken
Bizden iyi oynadı, evet.
Ya bunların sorgulanması lazım.
Evet.
nasıl geçecek?
Ama Sergen Yalçın'la ilgili artık şeyler başlar yani. Hocam gel bir yemek yiyelimler falan.
Öyle bir şey başlamaz abi.
Başlar. Hoca gel bir yemek yiyelim, bir konuşalım ne iş falan demek.
Yani şimdi başlamaz Serdar.
Başlar başlar.
Başlamaz, başlamaz.
Başlamazsa olmaz işte.
Başlamaz.
O zaman olmaz.
Hoca ne yapsın abi?
O zaman hocanın yemek yemesi lazım.
Baba hoca Şampiyonlar Ligi için bir kadro kurdu.
Futbolcuyla. O zaman hoca...
Nazar değdi. Hiç tam kadro çıkamadı ki Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne.
Ya nasıl nazar değil? Nazar, ne nazar abi? Bu, bu çağda nazar mı olur ya?
Devamlı sakatlık var be Serdar, görmüyor musun ya?
Ya olur ya, sakatlığında bir sebebi olur abi. Olur mu? Ne nazarı ya?
<laughs> Zafer abi sene iki bin yirmi bir artık ya lütfen. <laughs>
Nazar olur mu abi ya? Nazar etme ne olur? Çalış senin de olur abi.
E, ama şimdi e, Michy Batshuayi yok.
Tabii.
Rozier ki bence hangisi daha büyük eksik hani onu orayı tam oturtamıyorum.
İkisi de eksik abi. Bak Batshuayi Batshuayi ben seviyorum abi.
Batshuayi biraz burun kıvırıyor Beşiktaşlar ama
Adam tek başına üç kişinin üstüne oynuyor mu? Defansı rahatsız ediyor mu? Korkutuyor mu? Sana alan açıyor.
Ama Allah'tan işte milli ara geliyor. O ara artık artık sonrası sonra excuse'u kalmaz ama bu işin.
Tedaviler başlar. Evet. Evet.
evet.
Yani bu milli aradan sonra artık öyle oldu, estek oldu, köstek oldu. O da öyleydi.
Herkes aklını başına alsın durumuna gelir iş.
Olmaz yani.
Milli milli maç arası Trabzon sonrası değil mi?
Her takım için bu. Her takım için olur. Tabii. Bu hafta sona giriyoruz işte.
Trabzon sonrası.
Bu hafta sonundan sonra giriyoruz.
Aynen.
Bu milli ara hani milli takım maçları da çok ağırlık, çok şey değil bizim için.
Ee, hatta bazı yabancı futbolcular için de çok böyle ağır milli hafta yok yani. Mesela Macaristan dükkanı kapatmış.
Evet.
Atilla Zalai için de çok hani o kadar değil mesela. Atıyorum işte e, kim gidiyor olabilir milli işte Pjanic, Bosna Hersek. Hani çok durum aşağı yukarı belli. Hani çok fazla yoğunluklu bir milli ara da değil bu.
Ya evet ama sadece
O yüzden bu milli ara artık bak beyler bu son tatilde artık tamam yani derslere önem verelim. Şimdi vizeler, imtihanlar, finaller yaklaşıyor.
Evet.
Ders çalışmaya başlayalım dönemidir. Her takım için Beşiktaş'ın da burada artık toparlanması lazım.
evet şimdi bu hafta e, Beşiktaş Trabzon.
Ben olsam hoca gel bir yemek yiyelim derim. Onu da söyleyeyim.
Yeriz abi.
Tamam, hoca gel bir yemek yiyelim derim.
İstediğin yemek olsun Serdar'ım, ayıp ediyorsun.
Bu hafta yani şimdi biraz Trabzon tarafından da bakmak lazım abi. Yani şu anki e, abi Trabzon kazanırsa ya aynen ben de e, devreye kadar kayıpsız yani bir yedi sekiz puan farkla en yakınına.
Trabzon kazanırsa Beşiktaş maçını rüzgarı yani yelkenleri rüzgarı doldurur.
Yani zaten şu an Galatasaray, Beşiktaş,
Hı.
Aa, abi on puandan aşağısı her, her zaman kapanır.
Fener'le vardı.
Bir kere o bir gerçek. Yani Trabzon ona güvenmesin.
Abi de Trabzon potaya girince bir ayrı bir şehirden gelen bir gerginlik oluyor.
Evet evet. Trabzon yani Trabzon onu, onu bir kere unutmasın.
Orayı iyi yönetmesi lazım hocanın.
Yani dokuz dahil kapanabiliyor. Onun üstüne çıkman lazım. Öyle bir şey de zor. Zor yani. O yüzden de Trabzon'un öyle şimdi ben kaç puan at, fark attığımdan ziyade maçları kazana kazana devre arasına kadar minimum kayıpla gitmesi lazım. Çünkü bu bu haftadan sonra artık Beşiktaş, Beşiktaş'ta Fener'de şeyi kapatır. Avrupa defterini. Tamam.
Yani,
Yani Beşiktaş büyük sıfır çekecek. Şeyden, ee, Şampiyonlar Ligi'nden görüntü o. Bir puan iki puan alacak ve Avrupa'ya devam etmeyecek. Şimdi evet. Fenerbahçe bu işte Perşembe günü belli olacak. Ya ben UEFA Kupası'nda yola devam ediyor muyum? Yoksa Konfederasyon Kupası'nda mı gidiyorum? Yoksa bıraktım abi dükkanımı durumunda bu Perşembe. Yani bu milli arada senin Avrupa geleceğin de belli olur. Bir tek Galatasaray yürüyecek belli ki. Net ki o da bu hafta belli olacak.
yani evet alması lazım.
Ama Galatasaray yani lider olmaz da ikinci olur. Öyle bir durumu var. yedi puanı var abi Galatasaray'ın.
Hı.
O yüzden hani bu milli ara artık son şey. Vizeler, yani cicim ayları bitti baba.
Tabii.
Artık finaller, vizeler başlıyor.
Bitti evet. Hayatın gerçekleri başladı.
Ha, yani finaller, vizeler başlıyor. Ee, bölüme. Bu arada baba hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet.
Zafer abimiz diziye başladı. Üç Kuruş dizisine. Show T V'de dün başladı yayına. Yayın hayatına.
Evet.
Ee, biz de seyrettik dün. İlle de roman olsun. İster çamurdan olsun dizisi.
<laughs>
Ondan sonra bayağı bir geniş prodüksiyonlu Ay Yapım'ın dizisi.
Evet.
Reytinglerine baktık. Fena değil, gayet iyi gelmiş. Birinci gün. Baba ikinci bölüm itibariyle
Maça dahil olacağım.
Tabii.
maça dahil oluyor.
Sahaya çıkıyor.
Biz de arada oynarız belki.
Ee, sen çekimlere baş,
Dur bakalım. Belli mi olur? Belli mi?
Başladım.
başladın. Nasıl nasıl gidiyor?
Belli mi olur? Dur Irmak, biz de aradan belki sığarız ya şeye.
İyi. Ha? Aradan şu <laughs> elde telefonla geçer ya bağlantıda böyle.
Bir arkada, arka plandan. <laughs> Arka plandan belki. Ha. Arka plandan oluruz belki.
Evet.
Ee,
İşte bir şey evrak getiren polis olayım ben abi.
Vallahi olur.
Vallahi olurum ben.
Söyleriz abi prodüksiyonu.
Söyle abi.
abi şey hakikaten bu arada çok enteresan bir şey. Benim senelerdir böyle film izlediğimde yerli yapım ve yabancı yapımla abi en belirgin fark bana mesela bizdeki figüranların aşırı figüran olması. Yurt dışındakiler sanki biraz daha e, onlar bile bana o, hakikaten oyuncu gibi geliyor ya bana.
Tabii abi. Tabii.
Nasıl öyle bir fark oluyor? Şimdi sadece bütçesel bir şey mi bu?
Ya bizde kim varsa doldurup getiriyorlar. Hiç hayatında yani kamera önüne geçmemiş adam da geliyor figürasyon olarak. Gerçi figürasyon deyince bozuluyorlar. F G R demek lazım. F G R deyince bir şey demiyorlar ona da.
Allah Allah.
Ha ne yani biz figüran mıyız? Siz F G R'siniz. Ha tamam falan oluyor. Ama yurt dışındakiler öyle değil abi. Onlar yani adam belki de on beş tane filmde figürasyon yapmış. Biliyor yani. Nerede nasıl davranacağını.
Figüras, yani figüranlık üzerine kariyer inşa etmiş gibi bir şey mi?
E tabi tabi. Biz şimdi mesela Bulgaristan'da ha biz Bulgaristan'da Ali Baba ve Yedi Cüceleri çekerken bir diskotek sahnesi vardı.
Yedek kalecilik gibi abi. Hmm.
Ha,
yüz elli tane figüran geldi Bulgaristan'dan. Ama adamlar alışkın, tamam mı? Mesela Amerikalıların filminde de figürasyon yapmışlar.
Hmm.
İşte Almanların dizisinde de yapmışlar. yüz elli kişilik diskotekte durun diyorsun, duruyorlar. Çıt çıkmıyor.
hmm.
Aksiyon diyorsun, hareket ediyorlar. Bizde mesela stop dediğin anda hemen ikili, üçlü, beşli konuşmalar başlar. Hep kaynar böyle ortalık.
Kanka bu Zafer abi de falan diye ben değil mi?
Ha, asistan kızlar oradan
<laughs>
Baba şimdi bizim maaşı ne yapacağız falan diye abi.
bağırır. Ciyak ciyak, sessizlik, sessizlik diye bağırırlar. Zor susturursun adamı. Ya da bir planı çekersin. Sonra yönetmen tekrar o tarafa dönmek ister. Ya şurada arkada kırmızı kazaklı bir tane kadın vardı. Nerede derler?
Ha, devamlılık.
Kadın yok. Kaçmış kadın.
Tabii.
<laughs> Gecenin bir vakti. Hadi onun giydiği kostümü başkasına giydirirler. İşte onun görünmesi lazım çünkü arkada. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey yok bizde.
Anladım.
Profesyonel anlamda o işi yapan insanı bulmak çok zor abi.
Yok değil mi?
Çok.
Efsanenin şampuanıyla sen de efsane ol. Cristiano Ronaldo tarafından tasarlandı.